Şöyle bir sanki şey. Ha, tam böyle dur.
Tamam benim dedim. Ben memlekete gidince kestiriyorum dedim. Niye? Şey, iki ayda bir gitmiş oluyorum bu sıralar.
Hiç kapatmıyor. <laughs> Gruba düşüyor zaten oğlum işte.
Yok yok. Şey atacağım ya oradan da.
Ben anlamıyorum sallanmaktan bir şey.
Sallamaktan.
Diyor ben çekemiyorum.
O da Samet gibi.
Tamam, yeter yeter. Tamam.
Şimdi Yücebel'e ineceğiz değil mi abi?
Şu aşağıda mezara var Mustafa.
Burada görev yaptığım süre boyunca yürüyüşlere katıldım, dahil oldum. Bayağı e, ilginç yerler, doğa manzaraları vesaire gördük. E, buraya geldiğimizde de sarı çiçekleriyle meşhurmuş. İlk zaten e, servis aracına indiğimiz zaman karşılaştığımız manzara o oldu.
Sonrasında dar yollardan, patikalardan vesaire geçtik. Gayet eğlenceliydi, ilginçti. Gelen herkese katılmasını öneririm. Gümüşhane'ye uğruyorsanız burada bir yürüyüş yapmadan gitmeyin derim. Ee, Bir psikolog olarak doğanın terapi olduğunu düşünüyorum. O yüzden e, işte kazandım stresi burada doğada atıyorum diyelim.
Bugün de doğaylaydık. Bugün sarı çiçekleri görmeye geldik. O kadar güzeldi ki beklentimin daha üstünde oldu. Beklentim daha, eee, aşağılardaydı. Çok mutlu oldum. Arkadaşlarla yürümek, doğayı takip etmek, güzelliklerine şahit olmak o kadar keyifliydi ki herkesi bekliyorum yürüyüşlere. Eee, çünkü gördüklerinin karşısında hayranlıkla böyle bakıp kalacaklar. Çok mutlu olacaklar. Önerimdir. Buyursunlar gelsinler.
Şiran'dan katılıyorum. Bugün Güdak ile birlikte e, Minarlı Yaylası'ndan başlayıp e, Yücebelen Yaylası, daha sonra da Livada Yaylası'nda e, parkurumuzu bitiriyoruz. E, parkurda bizi e, çok güzel sarı çiçekler, ters laleler ve e, mor sümbüller karşıladı.
Gümüşhane Üniversitesi'nde okuyorum. Bu sene mezun oldum. Ee, daha öncesinde GÜDAK'ın düzenlediği gezileri çok duymuştum ama katılmak bir türlü nasip olmamıştı. Bugün ilk defa katıldım. Çok güzel, çok heyecan verici bir geziydi. Yeni yeni yerler gördüm, yeni şeylerle e, karşılaştım. E, çok güzeldi. Grup halinde gezmek de çok güzel, çok eğlenceli, çok tatlı insanlar. Bundan sonraki süreçte tekrar katılmayı düşünüyorum düzenli olarak.